Arkadaşlar şimdi bilmem kimin yerinde şu olmalıydı, bunun yerinde bu olmalıydı diyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Bunu o an belirliyor yani. O an ne olması gerekiyorsa o oluyor. Dönüşte benim kullanmam gerekti. Çünkü kimse kullanmıyordu arabayı. Ben kullandım. Ben kimseye diyemem şunu yapma bunu yapma kafanı camdan çıkarma çocuğum falan filan diye. Böyle bir şey söyleyemem. Herkesin kendi hayatı. Ama orada olması gereken kişi de kim olarak düşünüyorsunuz bilmiyorum ama herkes farklı birini düşünüyor şu an. Şu olabilirdi, bu olabilirdi diye. Olması gereken kişinin de olması için önce orada olması gerekiyor. Yani orada yanımda olması gerekiyor. Yoksa nasıl olsun? Işınlanıp kafasını oradan koparıp koyamam ki. Böyle. Ceylan, Sultan teşekkür ediyorum beğendiğiniz için. Beyza teşekkür ederim. Ayşegül teşekkürler. Ben olmalıydım. Ben camdan kafayı çıkaran ben olmalıydım. Reş olmalıydı. Reş! Reş oğlum çıkar kafayı. Reş kafayı çıkar. Hep kafayı çıkar. Çıkalım. Evet. Ne? Kendime geldim. Evet. Kendime geldim. Bir su içeyim. Simesi yaktın bize, su bile içemiyoruz. Kenardan kenardan mı içmek zorundayım? Tamam içeyim. Susu bu arada. Evet, yarım yudum su içtik gene. Böyle arkadaşlar. Dimes'ten bir para yağmuru. Buramda hala su var. Ceylan Ertürk makyajdan bir para yağmuru. Makyaj. Herkes o kadar çok makyaj yapmayın. Sonra kanıyoruz. Sonra inanıyoruz. Gerçek sanıyoruz. Bilal Fan teşekkürler.